Herkese selamlar dostlarım. Ben Furkan. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim Mount and Blade Warband serimize. Arkadaşlar az önce teknik gerçekten bir hata yaşadım. Yani Budapeşte'de başlamıştım ben normalde ve burada bir haydutları falan kestik. Oradan da bu yol Torontal Kalesi yakınlarında düşmanla karşılaştık. Ancak düşman çok kuvvetliydi. Biz de erkekliğin onda dokuzu yani kaçmaktır diyerekten Eflak'a doğru çekiliyorduk. Ancak işte o 10 tane askerimi kaybettim. Ve ne yazık ki istediğim şekilde olmadı. Yani bayağı bir oynamıştım yani. Oynamıştım. Şuradan asker alamıyor muyuz? Bunlar beni sevmiyormuş. Oyun otomatik kayıt alıyor. <clears throat> Hoppala. Hatun. Şöyle bir konuşalım. Hayatta ne dediniz? Bunlar zor zamanlar. Niye zor zamanmış? Size bir sadaka vereyim de azıcık neşeniz yerine gelsin. Koçum hadi. Neyse. Bunlar istemiyorlar. Erzak desem erzağım bol. Al şimdi asker de yok ki kim yiyecek? Şimdi Sırplar dört bir yana saldırmaya başladılar arkadaşlar. Ve Tırnova Kalesi'ni de ele geçirmişler. Osmanlı ne kadar güçten düşmüş ya. Biz Osmanlı'ya vasal olarak çok mu yanlışlık yaptık acaba? Neyse neyse. <clears throat> Büyüyeceğiz. Eflak Kalesi yakınında ufak düşman grubu tespit edildi. Niğbolu yakınlarında ufak düşman grubu tespit edildi. Enes tabi. Niğbolu neresiydi? Şuralar değil miydi? Neresi? Şurası. Çekil abi. Çekil abi. Edirne'ye doğru çekiliyoruz. Bayrağımızla çekiliyoruz. Koşun. Çok da hızlı gitmeyelim. Anam, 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 ha? Ya. Hayır ya. Dur neyse alacağız. Bunları alacağız abi. Bunları yapacak bir şey yok. Alacağız. Bunlar okçularımızı buraya dizelim. Ya hayır ya. Neyse. Bunu kaç yapacağız? Bunların hepsi piyade mi? Bir tane süvarileri var. Hepsi de şey ama hemen şöyle sürüden ayrılanı kurt kapar derler. Canlarım, ciğerlerim.
Geber. Sen de geber. Ya oğlum. Hoppala. Geberin. Oğlum bunlar da baya baya. Gelsenize. Gelsenize. Paşanız nerede? Bilmem ne kadar mızrak sallıyor bak bak. Ben tabii haydut gibi geziyorum. Oğlum. Ha şöyle. Komutanlarınızı öldürdüm. Komutanlarınızı öldürdüm. Azimle, azimle sabit kalan taşı deler demişler. Sabit kalacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle bir bir eriteceğiz. Herkes hücum. Hücum, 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 hücum. Allah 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 Allah. Gebertin hepsini. Hiçbirine acımayın. İşte bu ya. Hiç şehidimiz var mı? Hiç şehidimiz yok. 42 kişiyi öldürmüşüz. <laughs> Güzel zafer, güzel zafer. Zafer kazandın. İki yaralı. Alalım bunları. Esirimsin. Sana da alayım da satarız. Güzel. Oo. Tamam. Yapacak bir şey yok.
Aslında hepsini satarız ha. Satarız, sat, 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 sat. 24, 35. Sat, sat, sat. Tamam ya, yeter. Tamam hadi siz de alın. Tabii bir şey almamışlar. Hemen gidelim. Ya oğlum. Neyse bir turnuvaya katılalım arkadaşlar. Kendi üzerime bahis oynayacağım. 100 akçe. Savaşacağım. Öldürün şunları. Şunu. Lan atı öldürmeyin, ben de bineceğim. Kazara kendi adamımı vuruyordum lan. Öldürün, atı da öldürün. Namussuz. Heyt be, dur. Bin bin, ata bin. De tık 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 tık. Bu atın da ahı gitmiş, vahı kalmış. Oo, burada savaş daha devam ediyormuş. Güzel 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 güzel. Çok iyi. Tamam. Kendi üzerime bahis oynayacağım. <clears throat> Arkadaşlar biliyorum bu kumara giriyor. Yapacak bir şey yok. Allah affetsin. Ata bin, ata bin, ata bin, ata bin. Allah seni kahretmesin, ata bin. Diye bağırırsın öyle işte. Koş koş koş, o yeşilliği kıstırın. Nerede? Şurada mı? Hı. Ha iyi iyi. Hep şurada. Oh! Koltuklanmış kargı vuruşu. Allahu Ekber.
Adam gitti ya lan. Ya hak deyip böyle böyle. Ha? Ha şöyle şöyle şöyle. Güzel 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 güzel. Aferin aferin aferin. Aferin güzel güzel koy. Oğlum ya tepeye çıkacağız ya helak olacağız. Ata da iyi zarar verdik ha. Nerede o? Nerede o? Koş. Aslanım koş. Nerede atlı? Ha burada. Ata 49 zarar verildi. Nereye gidiyorsun? Ha? Kılıç kardeşi gel. Aferin. Aferin, aferin. 4 katılımcı kalmış. Bir savaşın için ikişer grup. Hemen 100 akçe koy. Nerede o? Kolay bir maç olacak belli. Oğlum iyi para kaldıracağız ha. Vallahi billahi. İyi para kaldıracağız ha. Vallahi ha. Allah ha iyi iyi iyi. Hoppala. Ne var lan? Kadın. Ha şöyle. Ben mi kazandım? Ben kazandım. Edirne turnuvası kazandın. Kalabalık ismini haykırırken gururla doluyorsun. Onur, şan ve üne ek olarak 200 akçelik ödül kazandın. İşte budur. Üstüne bir de kendi üstüne oynadığın zekice bahislerden 3980 akçe kazandın. Güzel. Güzel para kanka. Güzel para. Selamünaleyküm. Ben geldim. Garibayanı sen kimsin? Binnur Hanım. Sen Furkan olmalısın. Az önce turnuvada diğerlerinin arasında nasıl da sıyrıldığını izleme şansına eriştik güzel. Siz kimsiniz? Karısıyım. Tüh.
Sen kimsin lan? Letvin ufak ufuk aşağı. Ana. Belki şanı duymuşsundur. Ha. Kaldra'nın Nordlarının kralı olması gereken Hakrim'in oğlu. Litvanya topraklarının kral... Ha. Nord standartlarına göre bile çok uzak mesafeler kat etmişliğim vardır. Yaşım kemale ermeden önce babam beni deniz aşırı ülkelerde, aşırı üniversitelerde okumaya gönderdi. 1200'lü yıllarda üniversite, hadi bakalım. Eğer Nordlar kendilerini Kaldralda İmparatorluğu'nun varisi ilan edeceklerse o halde bu mevkiye layık olduklarını gösterebilmeliler. Ve sadece savaşmaktan ve yağmalamaktan değil, kanunlar ve adaletten de anladıklarını ispatlamalılar. Babam ben eğitimimi bitiremeden öldü. Ben de tacımı almak için eve dönüş yolunu tutmuştum fakat bir fırtına gemimi parçaladı. Babama bağlı derebeylerinden biri Ragnar bu fırsatı kaçırmadı ve öldüğüm söylentisini yaydı. Sonra kendini destekleyenleri bir araya toplayarak kendini kral ilan ettirdi ve son birkaç yıldır da konumunu güçlendirmek için uğraşıyor. Bu yüzden sürgünde yaşıyorum. Tabii artık uzak diyarların bilgeliklerini bana öğretecek alimler yerine benimle birlikte Nord iline varıp tahtımı ve tacımı geri almamda yardımcı olacak savaşçılar arıyorum. Eğer Ragnar hükümdarlığımdan şüphe duyuyorsa bir de karşılıklı kalkanlarımızın kenarından gözlerimin içine bakarken söylesin aynı şeyi. Sonuçta bir alim savaşçı olabilir. Bir savaşçı da alim. Ama bana göre sadece ikisini de özünde birleştirebilen kişi kral olmaya layıktır. Şimdi ayrılmalıyım. Şimdi hoşça kal o zaman. Bu da boş yapmış. Ya şu elimizdeki esirleri bir sataydık da. Anam, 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 anam. Arkadaşlar son seviyeye basıyoruz. Başka türlü bu bizden kaçmayacak. Yeniçeri. Tövbe estağfurullah. Neyse dur. Lezalit. Senin yeteneklerin ne? Zekaya bas abi. Bu ne taktik? Okçuluğu veriyorum. Jeremus. Senin yeteneklerin ne? Güce veriyorum. Sen de güçlü germe yap. Ay dur, sen kundaklı yay yapıyordun değil mi? Pardon, pardon. Tamam bunu yap. Kundaklı yay at. Sen de kundaklı yay at. Ben de kendime vereyim. Aslında demir vücut ve güçlü darbeye vereceğim. Diğerlerine veremiyorum. Neyse. Ahmet Noyan. Haklısın. Dünya çıkarları için başkasının işine burnunu sokan insanlarla dolu. Şöyle bakalım ne söylemek gerekiyormuş.
<clears throat> Arkadaşlar, bu Noyan ama atlı mı? Atlı. Hepiniz hücum edin. Eyvah eyvah, mahvolduk. İşte şimdi esir alınacağız. İşte şimdi esir alınacağız. Taktik uygulayacağız arkadaşlar. Bunlar çok güçlü askerler. Beni var ya tenhada sıkıştırıp donuma kadar alırlar. Yeniçeri mi bu? Allah seni kahretsin. Esir ettiler bizi. Esir edildik. Savaş kaybedildi. Güçlerin feci şekilde ezildi. Eyvah. Esir alındı. Ya bir Allah'ın dostu yok mu şunu yok etmeye? Bak oradan sürüklendi ısrap dolu günlerden dolayı. Ne kaldı geriye? İyi lan. Param maram var. Ankara'yı da almışlar. Trabzon'u da almışlar. Allah seni... Tamam iyi. Şu sahil şeridini izleyek abi. Sinop'a git. Gönüllü topla. Osmanlı topraklarına bak sen. Bir Rumeli kaldı. Rumeli'de hiçbir şey kalmamış. Anam. Akkoyunlar dümdüz etmiş ya la. Ama gerçi onlar da buradan dümdüz ediyor ya. Ya çok büyük hata yaptı Sultan Mehmet.
Hemen koş. Bursa'yı geri almışlar. Sırplar Macarlara savaş açtığını ilan etti. Güzel. İznik'i alalım. Ay dur dur, Akkoyun askeri aldık kazara. Sal şunu. İki deli başı bozuk. Balıkesir'e git. Asker devşireceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir daha git. Hemen. Bazı askerler terfi için hazır. Güzel. Hemen. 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 Böyle böyle yükselteceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle büyük barış anlaşması. Akkoyunlarla Macarlar barış anlaşması. Ya Sultan, sen de Ankara'yı bir alsaydın. Bursa sen Hadımalı Paşa'ya vermeyin. Verin verin. Bursa'yı Hadımalı Paşa'ya verin. Zaten biz neyiz ki? İyi. Güzel. Güzel güzel güzel. Hemen şöyle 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 yükselelim. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum.